Eylem planımızda kadınlarımız için çok özel bir çalışma yaptık. Şimdiden kadınlarımıza hayırlı olsun diyorum. Ve başlıyorum zikretmeye. Doğum nedeniyle ücretsiz izinde geçen sürelerin memuriyet kıdeminde değerlendirilmesini sağlayacak düzenlemeleri yapıyoruz. Yine bunlar ilk 3 ay içinde, yani Mart ayının sonuna kadar gerekli yasal işlemlerin tamamlanmasını planladığımız çalışmalar. Çalışanların doğuma bağlı izin ve haklarını güçlendirmek üzere Devlet Memurları Kanunu ve İş Kanunu'nda gerekli değişiklikleri hazırladık, gecikmeden hayata geçireceğiz. Çalışan kadınlarımıza doğuma bağlı olarak ilk çocukta 2 ay, ikinci çocukta 4 ay, üçüncü ve üzeri çocukta 6 ay yarı zamanlı ve tam ücretli çalışma hakkı ile çocuğun okula başlama yaşına kadar kısmi süreli çalışma hakkı getiriyoruz. Böylece kadınlarımız artık annelik mi meslek mi diye onları derinden kaygıya sevk eden bir soruyla muhatap olmayacaklar. Hem annelerini hakkıyla yapacaklar hem de emek verdikleri mesleklerini yerine getirebilecekler. Yine üzerinde titizlikle durduğumuz mevsimlik tarım işçisi kadınlar, o güneşin alnında çalışan yiğit kadınlar, onlar için de hem onlar hem de ev eksenli çalışan kadınlarımızın sosyal güvenceden daha kolay faydalanmalarını sağlayacak düzenlemeler yapıyoruz. Mevsimlik tarım işçileriyle göçer ve yarı göçerlerin okullaşmasına yönelik tedbirleri alıyoruz. 51 ilimizde uygulanmakta olan %6 oranındaki işveren primi indiriminde esas alınan 10 işçi çalıştırma zorunluluğunu kaldırıyoruz. Böylece çalışma hayatımız için üretimin teşvikinde önemli bir yenilik daha yapıyoruz. Yoksul ailelere belirli ölçülerde internet erişim imkanı sağlayacağız. Hiçbir aile bu imkana elinde imkan olmadığı için internet kullanamamanın hüznünü yaşamayacak. Kentsel dönüşüm yapılması şartı ile izinsiz yapılara elektrik ve su bağlanması imkanı getiriyoruz. Ama istismara asla izin vermeyeceğiz kentsel dönüşümle birlikte. Eylem planımızda kültürel ve tarihi unsurlar ile pedagojik boyutlu düzenlemelere de yer verdik. Bu kapsamda tarihimizin önemli şahsiyetleri ve olayları ile masal kahramanlarımızın belgesel, dizi ve çizgi filmlerle tanıtımını destekleyeceğiz. Çocuklarımızın sevebilecekleri ve sorumlu birer birey olarak yetişmelerini sağlayacak içeriğe sahip bilgisayar oyunlarının ve animasyonların üretilmesini teşvik edeceğiz. Çocuklarımız bizim her şeyimizdir. Değerli arkadaşlar, kültür faaliyetlerimizle ilgili ayrıca bir stratejik eylem planı hazırlayacağız. Ama hem geleneksel sanatlarımızı destekleyeceğiz, hem de çağdaş sanatları destekleme doğrultusunda gerekli adımları atacağız. Çağdaş sanatların, sinemanın, tiyatronun, operanın geliştirilmesine yönelik destek mekanizmalarımızı güçlendiriyoruz.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu çerçevede bedelli askerlikle ilgili beklentilerine cevap veriyoruz. Bu kapsamda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın askerlik bedelini 6.000 avrodan 1.000 avroya düşürüyoruz. Her bir KOBİ için 1,5 milyon lira ve her bir risk grubu için 2 milyon lira olan kefalet limitini yükseltiyoruz. Buna göre limitler, imalat sektöründe faaliyet gösteren KOBİ'lerin yatırım kredileri için 2,5 milyon liraya, her bir risk grubundaki imalatçı KOBİ'ler için ise 3 milyon liraya çıkarılacak. Diğer KOBİ'ler için 8 yıl olan maksimum vade de imalatçı KOBİ'ler için 10 yıla, diğer KOBİ'ler için %75 olan kefalet oranı ise imalatçı KOBİ'ler için %80'e çıkarılacak. KOBİ'lerimize bütün bu desteklerimiz hayırlı olsun diyorum. Var. Basit usulde vergilendirilen esnafın yıllık 8.000 Türk lirasına kadar olan kazançlarından hesaplanan vergiyi almayacağız. Birer birer söylüyorum. İlk kez iş bulan her gencimizin bir yıl boyunca ücretini devlet ödeyecek. Bunu söz verdik, bazıları hayal zannetti. Değil, ilk 3 ayın içinde yapacağımız düzenlemeyle gençlerimizin ilk bir yıllık maaşı bizden. Gençlerin genel sağlık sigortası prim borçlarını sıfırlıyoruz. Meslek lisesi ve üniversite öğrencilerinin staj yapmalarının özendirici tedbirler alıyoruz. Lise veya üniversite mezunu gençlerimizin genel sağlık sigortası giderlerine destek oluyoruz. Buna göre primler 2 yıl süreyle gelir testi yapmaksızın ve prim alınmaksızın devlet tarafından karşılanacak. Gençlere ücretsiz internet erişimi imkanı getirecek düzenlemeleri süratle yapacağız. Yeni iş kuran gençlerimize 3 yıl boyunca gelir vergisi muafiyeti sağlıyoruz. Ta ki gençlerimiz bütün gelirlerini kendi maişetlerine ve yeni yatırımlara ayırabilsinler. Gençlerimiz için Genç Des programını hayata geçiriyoruz. Kısa film, ilk film, kitap, dergi ve benzeri sanatsal faaliyetler ile sportif etkinliklerde bulunan gençlerimize proje bazlı karşılıksız destek vereceğiz. Gençlerimizin nice kabiliyetlerini ortaya çıkaracağız bu yolla. Yine gençlerimize verdiğimiz bir taahhüttü. Hemen hayata geçiriyoruz. Öğrenim gören gençlerimizin pasaport harcını kaldırıyoruz. Gençlerimiz pasaport alırken, öğrenim gören gençlerimiz pasaport alırken harç ödemeyecekler. Yemde ve gübrede KDV'yi tamamen kaldırıyoruz.
Genç çiftçilerimize proje karşılığı 30 bin lira karşılıksız destek veriyoruz. Kırsal kalkınma desteklerinin 81 ile yaygınlaştırılmasını sağlamaya yönelik programlar hazırlıyoruz. Eylem planımızı hazırlarken ekonomik ve sosyal politikaları da bu anlamda bir arada geliştirdik. Sosyal destek alan vatandaşlarımızdan istihdam edilenlerin işveren sigorta primini desteklemeye başlıyoruz. Böylece sosyal destek aldığı için kişilerin çalışmaması yönündeki bir yaklaşımını da engellemiş oluyoruz, teşvik ediyoruz. Planımızdaki en önemli düzenlemelerden birisi de anahtar teslimi fabrika modelimiz oldu. Evet, sembolik bir kira bedeliyle girişimcilerimizi fabrika sahibi yapıyoruz. Emek yoğun sektörlerde vatandaşlarımızı istihdam eden girişimcilerimiz anahtar teslimi fabrika binasını devlet olarak bizden alacak. Sadece sembolik bir kira ödeyecek. Elektronik Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartının vatandaşlara dağıtımına başlıyoruz. Bu vaatlerimizi seçim meydanlarında size taahhüdümüz olarak ilan etmiştik. Allah'ın izniyle biraz önce zikrettiğim gençlerimize, kadınlarımıza, esnaflarımıza, çiftçilerimize, işçilerimize, bütün vatandaşlarımıza dönük bu vaatlerin tamamını 3 ay içinde hayata geçiriyoruz. Milletimize söz verdik, şimdi de verdiğimiz sözleri tutmanın zamanı. Bu vaatlerimizin dışında üzerinde çok titizlikle çalışılmış reform paketlerinden oluşan bir eylem planı da hazırladık. Reformlardan sorumlu Başbakan Yardımcımızın koordinatörlüğünde bütün bakanlıklarımızla ve kurumlarımızla işbirliği ve istişareyle 2016 yılı için 1 aylık, 3 aylık ve 1 yıllık dönemleri içeren kapsamlı bir eylem planı taslağı hazırladık.